Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün cumartesi, Satürn günü, büyü iptali günü arkadaşlar. Neden böyle söyledim? Yeni deyimle, yeni söyleniş şekliyle blokajlardan arınma günü, bizi engelleyen her türlü pisliklerden arınma günü. Ama eski deyimle büyü, nazar, kötü söz, onları üzerimizden temizleme günü arkadaşlar. Bu sabahın ve günün yöneticisi Satürn arkadaşlar. Satürn biliyorsunuz Oğlak Burcu'nu yönetici gezegenidir. Ama Satürn bize bazı dersler verir. Çünkü her 2,5 yılda bir gezegen burç değiştirir. Ve bizim hangi evimizdeyse o evden sınava tabi tutar. Tabi bu arada bize diz çöktüresiye kadar uğraşır ve bizi diz çöktürdükten sonra tabii ki sınavlarımızı başarıyla geçtiysek ödül verebilir. Ödül de verebilir, ceza da verebilir. Biz amacımız nedir? Kötü enerjilerden kurtulmak. Muzdarip olduğumuz o enerjilerden kurtulmak. Çünkü bizi meşgul eden, sürekli bizi baskı altında tutan kötü enerjilerden kurtulup huzura ermek. Hepimizin istediği o değil mi? Kendi kendimize bazı şeyler de yapabiliriz arkadaşlar. Defne yaprağınız var ise, yoksa da alabilirsiniz. Çok hesaplı 5 liraya alınabiliyor. Cuma günü, cumartesi günü ve pazar günü 7 adet 3 hayırlı günlerde, yani 3 dinin temsil ettiği günlerde yapabiliriz. Evdeysek eğer, çalışıyorsak sadece cumartesi de yapabiliriz. Tekrar diğer cumartesi de yapabiliriz. Çünkü neden? Kötü enerjilerden evimizden, mekanımızdan, yuvamızdan uzaklaşması için. Ayrıca defne yaprağını tavuk yemeğimize de katabiliriz. Özellikle fırın yemeklerinde çok lezzet verir. Defne yaprağının da şöyle bir özelliği var. Bütün krallar başına tac etmiştir. O kadar etkili bir bitki arkadaşlar. Bu kötü enerjilerden kurtulmak için ne yapabiliriz? Esmalar okuyabiliriz. Hangi esmalar? Önce duşumuzu alacağız. Birinci yapmamız gereken duş. Duş aldığımız suyun içine, son suyunun içine gül suyu katıp temizlenebiliriz. Çünkü cildimize de iyi gelecektir o gün. İkincisi tütsü yapacağız defne yaprağıyla. Hatta o kadar kolay yanıyor ki ben size gösterebilirim. Şöyle zaten çıtır çıtır yanar arkadaşlar. Ben az önce yaktım, çok güzel de kokar. 10 dakika sonra kokusu çok güzel olur.
Evimize bir güzellik katar. Balkonumuzda yaparsak daha iyidir arkadaşlar. Çünkü küçük çocuklar olan arkadaşlar dikkatsiz olabilir. Allah korusun yangın çıkabilir. Suya okuyacağız arkadaşlar. Çünkü su 5 dakika sonra hücrelerimize ulaşır, bizi rahatlatır. Suyun da çok güzel bir bize faydası vardır zaten. Özellikle böyle kötü sözlerden etkilenen burçlar arkadaşlar, su grubu etkisinde olan burçlar, her ne şekilde olursa olsun hava grubu olan burçlar etkilenir arkadaşlar. İşte bu tütsü de hava grubu olana ruhi yönden çok destek verecektir. Suya ne okuyabiliriz? Çünkü bu beladan, musibetten kurtulmak istiyoruz. Kötülüklerden uzaklaşmak istiyoruz. Ya Muahhir 847 adet arkadaşlar. Bunu okuduktan sonra tekrar Ya Mukaddim 184 adet. Ya Muahhir kötülükleri uzaklaştırır. Özellikle de dizlerimize çok faydası olur. Diz, kaval kemiğimiz falan ağrıdığında çok çok faydasını göreceğinizi ümit ediyorum. Çünkü Satürn bize diz çöktürüyor ya, kemiklerimizi etkileyebilir yani, öyle bir zoru var. Ya Mukaddim, ayağa kalkmak, tekrar yenilenmek, hücrelerimizi tazelemek, kemiklerimizin güçlenmesi ve deforma olan yerlerimizin de tamiri için arkadaşlar bir tarifim var ki bunu da not ederseniz iyi olur. Yani birincisi temizlik, ikincisi tütsü, üçüncüsü su, dördüncüsü 300 gram hurma, 300 gram bal, hakiki olursa daha yarar. Bir fincan zemzem, sedir ağacı yağı içilebilir olacak. Defne yağı içilebilir olacak. 50 miligram olacak arkadaşlar bunlar. Zeytinyağı hakikisi varsa, çörek otu yağı hakikisi varsa bu 5 yağımızda, pardon 4 yağımızda içilebilir olacak. Bu yağlarımızı bir şeye koyuyoruz. Hurmalarımızı yıkayıp küçük küçük doğruyoruz. Üzerine balı, 300 gram balı ilave ediyoruz. Zemzemi ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz hepsini. Peki üzerine ne okuyabiliriz? Biliyorsak sihir ayetleri, bilmiyorsak internetten de okutabiliriz. Felak, Nas suresi okuyabiliriz. Bir de İhlas. Bu üç sure çok güçlüdür arkadaşlar. Hepinize şifalar olsun. Satürn'ün bu yönünden de faydalanabiliriz. Çünkü Satürn aynı zamanda şifa gezegenidir.
Yani şifalar verir. Böyle bir de yapısı vardır. Ödül verir. Ama ne zaman? Cumartesi günü. Cumartesi günü çok değerlidir. Çalışan arkadaşlarımız salıyı çarşambaya bağlayan gece de yapabilir. Ama vaktimiz varsa cumartesi günü de yapabiliriz. Üzerimizdeki kıyafet beyaz olmalı arkadaşlar. Çünkü şifa bulacağız. Beyaz rengi de Oğlak Burcu'nun karşısındaki olan yengecin rengidir. Çünkü biz bir şeyden tedavi görmek istiyorsak karşı rengimizi göz önünde bulundurmalıyız. Üzerimizdeki uğurlu taşımız arkadaşlar sarı sitrin. Varsa kehribar, kaplan gözü. Çünkü tabiatta öyle bir şey var ki örneğin ceylan var. Çok masum bir hayvan. Herkesin dikkatini çekiyor. Göze gelen bir hayvan ama bir de baykuş var. Bunu unutmamalıyız. Yani baykuş gibi cebbar insanlar var. Onlara av olmamalıyız. Kendi tedavimizi kendimiz de yapabiliriz. Gayret etmeliyiz. Ayağa kalkmalıyız ve Satürn'ün ödülünü almalıyız. Evren bize bunu sunuyor. Kendimiz niçin yapmıyoruz? Yapalım. Ve mutluluğa ermek için üzerimizdeki bütün kara bulutları kaldıralım arkadaşlar. Arınalım. Yani ister atalarımızdan gelen bize aktarılan karmalarımız, isterse bizim bilinçli veya bilinçsiz yaptıklarımız veya farkında olmadan birilerinin kapraşına girip onların kötü gözle baktıkları, o nazar ettikleri şeylerden kurtulalım arkadaşlar. Bu cumartesi yaptık. Diğer haftaya da aynı cumartesi geliyor. Her hafta bize güzellik sunuyor arkadaşlar. Bu yönünde kullanalım. Satürn gezegeni kötü diye bakmayalım. Bak bize neler de sunabiliyormuş. Öyle de güçlü bir gezegen arkadaşlar. Çünkü 7. kat semayı yönetiyor. Kolay değil. Bütün şeyleri üstleniyor. Hatta öyle bir rivayet var ki büyük şeytan Satürn, küçük şeytan Mars. Gece Mars'ın yönetimindeydi. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece. Sabahta Satürn yönetiminde. Her ikisinin de iyicil yönlerini de kullanabiliriz. Gayret edelim arkadaşlar. Bu muzdarip olan illetten kurtulalım. Hayırlı günler diliyorum. Şifalı günler diliyorum. Ayrıca Ya Muhyi'yi de okuyabiliriz arkadaşlar. Ya Muhyi'nin sayısını şu an yazmıştım ama göremiyorum inan ki. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, şifalar olsun efendim.